Eğer abone değilseniz kanal öyle başlamayayım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da beklerim. Canım. Neyse, bir tane makine yaptım arkadaşlar. Size onu göstereceğim. Böyle yaratıkları öldürme makinesi. Böyle bir şey.
İsterseniz çöpleriniz olursa onları atın, yok oluyor. Değil mi?
Yes. Neyse başlatalım makine. Geber ya.
Domuz gibi. Şimdi geberdi. Gerizekalı daha ölmedi lan.
Neyse.
O çok
Bu ağacını görsünüz. Siz de bunu öldürün.
gerizekalı.
Neyse arkadaşlar. Böyle sonrasında içine girip alıyorsun.
Bayağı da eski şeyler, oradan şeyler yok oldu.
Biraz büyüteyim.
Çıkamazlar ki iki blok.
Domuz var. Geberin lan.
Nasıl ses çıkıyor?
Bakın bir sürü et.
İstediğiniz kadar, değil mi?
Evet. Hatta ete bakalım.
Survival'dayken
54 tane et var. Gördünüz mü arkadaşlar?
isterseniz oraya 100 tane koyun. 100 tane.
Evet. Şimdi ben size bu makinenin yapımını göstereceğim. Şuradan şöyle bir alan oluşturuyorsunuz. Böyle kapatalım.
İsterseniz siz şuraları elini boşaltsana bir.
Böyle arkadaşlar. Tamam.
Boşalt bir elini.
Tamam. Evet. Şimdi böyle şey yaptık. Altını şey yapalım. Şey yetmezse, alan yetmezse daha büyük şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Makinemiz hazır arkadaşlar.
Elin boş yap.
Elimin arkasına boşaltalım. Ama ondan önce şunu koyalım. Birkaç tane de domuz koyalım göstermek için.
Aa, orada çocuk domuz var, bebek.
Tam 20 tane domuz vardı saydım neyse.
Ne yapıyor? Öyle boşalt demedim.
Neyse. Nasıl boşalt? Buraya mı atacağım?
Hayır. Al boşalt.
Hı.
Arkadaşlar isterseniz şurayı ve şurayı, burayı, şurayı boş bırakabilirsiniz. Değil mi?
Evet. Oralara boş bırakabilirsiniz. Hatta şu koyduğum yerlere cam koyabilirsiniz. Ama belki çıkabilir, onun için bana kızmayın. Hiçbir suçum yok. Bu arada böyle böyle yaptım. Altına da geçiyor çünkü. Başlayalım.
Gördüğünüz gibi altına geçiyor. Domuzlar bir kat üst, yani iki kat üstünden aşağı.
Bakın arkadaşlar, et. Gördünüz mü? Et. Kaç tane? 4 tane.
4 tane, hayır. 52 taneydi.
Her neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Beğendiyseniz bakın böyle dışarı çıkmış birkaç tanesi de.
O zaman yanlarına hone yapalım.
Bu makineyi beğendiyseniz kendi arkadaşlarınıza trolleyebilirsiniz bu makineyi yapıp da. Ama bunların biraz daha küçüğünü yapabiliriz. <clears throat>
Yahya abim beni öldürdü yolunda.
O küçüğünü de göstereyim.
Böyle bir şey, böyle bir tane. O az önce yaptığımızın biraz daha küçüğü bu. Yok şöyle.
<laughs>
Şimdi şuradan bunlardan istediğiniz koyabilirsiniz ama küçük de 4 ayak üstünde olmayan da olacak. Ya ben niye zombi koyuyorum ya? Ne koyalım?
Köylü.
Yok şundan koyalım.
Domuz adam. Kızdı sana bak.
Zombi bir olsun. 3 tane koyabilirsiniz bu küçük makineye.
Kızdı sana.
Hadi başlayalım.
Futbol oynuyorlar.
Her şey gördüğünüz arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Ay.
Kesinlikle ve kesinlikle yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Uykum geldi ama uyuyamıyorum.
Arkadaşlar yaptığım makine tarzında gidip kendinize gizli kapı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da başka bir bölümde göstereceğim. Hadi bay bay.
Arkadaşlar hem bu arada bunun üçlü, dörtlüsü, beşli, altısı, yedilisi, sekizlisi, dokuzlusu, onlusu da var.
Evet arkadaşlar, ona kadar.
Bu kadar diyor.
Evet arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Hem iki defa dedim.